Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. T V dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams, a little late under those fake palm trees. But little Sally's stressed because she can't quite reach the dresser drawers or cabinets.
Bugün çok eski arkadaşlarım gelecek. Onlara nefis bir böyle meze sofrası döşemek istiyorum. Geçmişten, gelecekten tatlı tatlı uzun uzun konuşalım istiyorum. Fakat meze sofrasını hazırlarken öyle çok uzun da vakit geçirmek istemiyorum. Böyle yaklaşık otuz kırk dakikada sizin de hazırlayabileceğiniz bir menü oluşturdum. Bunu yaparken de domatesi, biberi, patlıcanı, yani yazın güzelliklerini evire çevire de kullanmak istiyorum. Neler yapacağım Refika derseniz, ilk olarak fırında sabırlı domatesim var. Böyle İspanyollara hafif göz kırpan, böyle fırında tatlı tatlı pişen bir domates. Bir de cevizli bir taratorum var. Benim en sevdiğim mezelerden bir tanesi. Sonrasında bu taratoru alıp tarator altında nefis hafif bir patlıcan yapacağım. Meze sofrasını bir güzelleştiren şey de ekmektir. O yüzden sürprizli bir ekmeğim var. Son olarak da daha ana yemek gibi düşünebileceğimiz bir balık kokoreçim var. Yeme de yanında yat. Şimdi başlıyorum. İlk başta burada böyle pijama şeklinde soyduğum patlıcanlarım var. Patlıcanları niye pijama gibi soyuyoruz? Eğer çok fazla kabuk olursa bir parça acılaşmaya başlıyor. Şimdi böyle soyduktan sonra başlarını kesip ortadan kesiyorum. Sonra eğer ortasında çekirdek varsa çekirdekleri alıyorum ama bunlar gayet körpeler, hiç gerek yok. Ortadan bir daha kesip orta boy, böyle tavla zarından birazcık daha büyük küpler şeklinde kesiyorum. Evet, şimdi fırınımı ızgarasını iki yüz seksen dereceye ayarlıyorum. Fanı kapatıyorum. iki yüz seksen derecede çalıştırıyorum.
Tepsime alıyorum. Hiç fırın kağıdı da kullanmıyorum ki o harlı e, sıcaktan hem alttan hem üstten e, güzelce kızarsınlar. Attıktan sonra patlıcanları iyice böyle dağıtıyorum. Çünkü çok üst üste de olmamaları lazım. Bir de hani nedir güzel bir patlıcan böyle mezesi gittiğinizde bir restorana böyle severek yediğimiz böyle kızarmış patlıcan biber. Şimdi aslında bir nevi onu yapacağız fakat fırında. Dolayısıyla böyle güzel köy biberlerim var, altı tane. Onları da başlarından kesip halkalar halinde kesiyorum. Biberleri de aynı şekilde yayıyorum. Şimdi buna bir parça tuz, birazcık da karabiber ilave ediyorum. Patlıcan tuzu sever. O yüzden de yaklaşık böyle bir hani dolu dolu bir çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Sonra üstüne de iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bunları sonra böyle güzel ellerimle karıştırıyorum. Şimdi patlıcanın bazı aslında hazır. Ee, üzerindeki tarator sosu için iki tane numaram var. Bunlardan bir tanesi bu güzel kapya biberleri ortadan ikiye kesiyorum. Kaşıkla içindeki fazla çekirdekleri böyle alıyorum. Bunları tepsimin üzerine derisi yukarıda kalacak şekilde yerleştiriyorum. Bunlar böyle nefis bir şekilde üstleri közlenecek ve etinden ayrılacak. Aynı şeyi iki tane domates için de yapıyorum. Daha da bir parça erken hala domates için. Ama ne yapalım, önümüz yaz. Domatesleri böyle bütün sene gönlümce size gösterip kullanamadığım için e, bari hani yazın yaparsınız, beni hatırlarsınız diye bu tarifleri seçmek istedim. Domatesleri yine kabukları tepeye gelecek şekilde yerleştiriyorum. Son olarak patlıcanlarıma böyle yoğurtlu bir sos yapacağım. Onun için de hafif sarımsak olsun istiyorum. Bunlar benim kendi kuruttuğum sarımsaklar. O yüzden dişleri bir tık ufak. Ee, dört diş sarımsağımı alıp tepsimin etrafına bu şekilde yayıyorum. Fırınıma artık girebilir. En üst rafına koyuyorum. iki yüz seksen derece olduğu için de Böyle güzelce kavrulacaklar. Arada sadece bir kere patlıcanları alt üst etmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci mezemize geçebiliriz. O da ekmek. Bu tarif mucize lezzetler nokta com'da biliyorsunuz bizim devam eden bir yemek yarışmamız var. O yemek yarışmasında gelen tariflerden lokma lokma yemelik bir ekmek tarifi vardı. Ee, oradan etkilendim. Refikaca yapmak istedim. Biliyorsunuz Türkiye'de günde on iki milyona yakın ekmek çöpe atılıyor. O yüzden de kalmış böyle kurumakta olan ekmekleri değerlendirmek için de çok güzel bir yöntem. Önce yaklaşık böyle iki santim aralıklarla kestim. Aynı şekilde karşılığından da böyle kareler oluşmuş oldu. Bayağı da derin kestim. Yaklaşık böyle üç üç buçuk santim aşağı doğru gidiyor. Bu şekilde ekmeğin arasına güzellikler yerleştireceğim. Onlar da nedir derseniz, önce havanımı önüme alıyorum. Tahtamı bir parça temizliyorum. Şimdi içine önce beş diş sarımsak ekleyeceğim. İçine bir parça tuz koyuyorum ve dövüyorum. Sonra bunun bir de biberleri var. Yaklaşık böyle bir tatlı kaşığı kadar dört renk karabiberim. Epeydir bunları tane kullanmamıştım. Karabiberleri de bir parça dövüyorum. Böyle güzel bir tane acı biberim var. O acı biberi de önce ince ince kesiyorum. Çünkü havanda yeterince ince kesilmeyecek. Bizim bahçeden aldığım taze biberiyelerim var. Bunları biraz elimle böyle ısıtıyorum. Ondan sonra tepesinden tutup böyle sıyırıyorum. Ben biberiye yapraklarını eğer böyle kesersem başka türlü bir acısının çıktığını düşünüyorum. O yüzden hiç sadece bir parça ezerek kullanacağım. Ekmek de böyle tane tane olacak. Bir tane de limonun kabuğunu rendeleyeceğim. Limondan şimdiden nefis bir koku çıktı. Bu ekmeğe çok güzel bir şekilde geçecek. Şimdi bu lezzetler birbirine geçsin diye bir parça zeytinyağı döküyorum. Yaklaşık altı çorba kaşığı kadar. Bu ekmeğin bütün o gözeneklerine bu güzel tatların geçmesini sağlayacak. Bir parça da böyle iri taneli tuz alıyorum ki arada böyle ısırdıklarında hoşlarına gitsin. O tane tuz parçaları kalsın. Şimdi içim neredeyse hazır. yüz gram da kaşar peyniri var.
Hmm. Kaşar peynirin bir kısmını kenara alıyorum ki en son üzerine dekorasyon yapacağım. Havanımı alıp bu lezzetleri ekmeğin içerisine elimle sokacağım. Böyle karıştırıyorum. Sonra bunları elimle ekmeğin içine yerleştiriyorum. Dünyanın en güzel gözüken ekmeklerinden bir tanesi oluyor. Birazcık böyle bir yedi sekiz dakika fırında kaldı mı bu bütün kaşarlar da eriyecek. E, inanılmaz güzel olacak. Ama ben bunu şimdi tutuyorum. Bizimkiler gelmeden bir on beş dakika evvel, e, fırına koyacağım. Böyle hoş bir şekilde de masaya gelecek. Yeni fırınım böyle biberleri, domatesleri, patlıcanları nefis bir şekilde közledi. Şimdi ilk başta ne yapıyorum? Biberlerimi birazcık terletmem lazım ki üzerlerinden rahat rahat soyabileyim. Onları bu şekilde kaba yerleştirip üzerine bir tane tabak kapatıyorum. Domateslerimse hemen böyle üstleri çıkacak. Bu şekilde Wilson'un içine atıyorum. Bir de burada sarımsaklarım vardı. Bu sarımsakların da bu tepesini kırıyorum. Sonra plıp diye içinden çıkıyor. Dört sarımsağımı da böylece ayırdım. Şimdi birazcık patlıcanlarım böyle havalansın, soğusunlar. Burada oda sıcaklığında yoğurdum var. Bundan yaklaşık altı kaşık kullanacağım ama kullanmadan evvel bir parça çırpacağım. Patlıcanlarımı servis edeceğim tabağa alıyorum. Patlıcanlarım ve biberlerim de tamam. Üzerine yoğurdu döküyorum. Aklınızda olsun, bu tip mezeler yapıldıktan bir sonraki gün çok daha da lezzetli oluyor. Şimdi patlıcanlarım tamam, yoğurdu tamam. Üzerindeki o nefis taratoru yapacağım. Onun içinde iki avuç cevizi birazcık böyle kendi yağında kavurmak istiyorum. Cevizleri böyle direkt avucumun içine alıyorum. Böyle bastırarak kırıyorum.
Bu galiba benim mutfakta en çok yapmayı sevdiğim şeylerden biri. Bunlar burada kısık ateşte yavaş yavaş kavrulurken ben de biberlerim artık yeterince terlemiştir. Onları soyabilirim. Burada böyle hemen gördüğünüz gibi derisinden tutunca hop diye çıkıyor. Bunu bu şekilde varsonun içine atıyorum. Hmm. Gerçekten böyle lezzet köz kokusu, domates kokusu buradan mis gibi geliyor. Şimdi bunu içine direkt böyle döküyorum. Evet. Şimdi bu şekilde cevizleri de güzelce karıştırıyorum. İçine bir çorba kaşığı böyle güzel domates salçası ekliyorum. Bunlar artık bizim son salçalarımız. Bir de böyle çok güzel acı. Burada acı olması çok önemli. Şimdi bunları ezerek karıştırıyorum. İçine de bir tatlı kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kadar da böyle güzel taze köfte baharı ekliyorum. Birazcık yağ istiyor. Onun için de üç çorba kaşığı kadar da zeytinyağını ekliyorum. Şimdi burada salçalarınızın tuzluluğuna göre tuz oranını siz ayarlayın. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde yaklaşık böyle iki dakika kavurmak gerekiyor. Sonra üzerine en son taze kekiklerimden koparıyorum. Evet, tutup bu hoş bir böyle hem tazelik hem de kekreklik katacak. Bu şekilde taratorum da tamam. on dakika içerisinde üç tane mezemiz böylelikle hazır olmuş oldu. Bunun bir kısmını alıyorum. Böyle daha sıcağı üzerindeyken yoğurdumun üzerine döküyorum. Cevizler böyle kıtır kıtır gelecek. Patlıcanlar bir taraftan. Kalanını da ayrıca böyle e, ekmek üstü e, sürmek üzere masaya alacağım. İnanın böyle yemede yanında yat oluyor. Benim yaz günlerinde en sevdiğim lezzetlerden bir tanesi. Bu da artık benim ahçı payım.
Şimdi size iki dakikada böyle hazırlanacak inanılmaz lezzetli olan bir meze göstermek istiyorum. Önce fırına koyacağım tepsimi birazcık yağlıyorum. Yaklaşık iki çorba kaşığı kadar yağ döktüm içine. Sonra domateslerimi böyle boyuna kesiyorum. Burada domates böyle güzelce kavrulabilmesi için orta boy seçtim. Bunları direkt fırın kabına yerleştiriyorum. Bu aslında böyle çok meşhur bir İspanyol mezesinin bizim buralara adapte edilmiş hali. Üzerine de taze çekilmiş karabiber ekliyorum. Bir parça da tuz. Hatta böyle taneli tuz olsun. Yerken ağızlarına gelsin. Sonra güzel sarımsak. Şimdi bunları soğan çatlatma usulü üzerine bastırarak parçalıyorum. Dişlerinden ayırıyorum. Biz alışık değiliz kabuklarıyla sarımsağı kullanmaya. İnanın pişince lezzeti böyle bir daha farklı güzel oluyor. Normalde bizim hani klasik boyda yirmi tane sarımsak yeter. sekiz tane de domatesim var. Bu şekilde içine yayıyorum. Birazcık da kekik ekliyorum. Bu kekikler fırında kırk kırk beş dakika pişeceği için aslında yanacak. Ama yanarken bu domatesleri o güzel kokusunu, tütüsünü verecek. Ben sonra bu saplarından toparlayacağım. Taze kekik ekleyeceğim üstüne. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı üzerinde gezdiriyorum. Bu mezem de hazır. Bunun adı sabırlı domates. Sebebi de fırında kırk kırk beş dakika pişecek. iki yüz yirmi derecede fırının ortasına yerleştiriyorum. kırk kırk beş dakika içerisinde böyle yemede yanında yat olacak.
Evet, şimdi balık kokoreçime geçebilirim. Onun için de beş dal kekiği ince ince doğradım. beş tane sivri biberimi ince ince. iki tane de dolapta sarı biber buldum. Onlar da bana böyle tatlı tatlı bakıyorlardı. Hadi dedim, onları da ekliyorum. Böyle iki küçük dal nane de aldım. Sapları daha çok körpe olduğu için onları da böyle kabaca e, istiyorum ki yapraklar halen gözüksünler. Böyle kabaca kesiyorum. Her şeyim hazır. Kokoreçimi böyle bir wok tavasında yapayım istiyorum. Wok aparatımı da ocağıma yerleştirdim. Tavam bir taraftan ısınacak. Ona iki çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Şimdi bundan sonrasını hızlı yapmak gerekiyor. Biberlerimi içine atıyorum. Sonra iki çorba kaşığı dolmalık fıstık ekliyorum. Onları böyle bir karıştırıyorum. Şimdi bunlar burada pişerken üç diş de sarımsağı ince ince dövüyorum. Çok taze diye hemen parçalandılar. Bunu da direkt içine atıyorum. Aklınızda olsun, Refika ben e, balık sevmiyorum derseniz aynı tarifi tavukla da yapabilirsiniz. Gayet lezzetli olacak. Şimdi artık balıkları koyma vakti geldi. Burada filetosu çıkarılmış, e, derisi alınmış iki tane çupram var. Çupra biliyorsunuz balık olarak aslında neredeyse etten daha ucuz şu an. O yüzden balık severler kullanabilir. Bunu direkt içine böyle atıyorum. Daha sonra daha ince haline pişirdikçe getirebileceğim. Filetosunu aldıktan sonra unutmayın, parmağınızı üzerinden geçin. Eğer böyle elinize batan bir şey varsa kılçıklarını üstünde bırakmış olabilirler. Onu da böyle herhangi bir cımbızla alabilirsiniz. Bir tık altını açabilirim. Son güzelliklerini de ekleyebilirim. Bir çorba kaşığı yine acı biber salçamdan. Bizimkileri bir tık ağlatabilirim. Bir parça soya, yaklaşık böyle bir çorba kaşığı kadar da soya ekliyorum. Sonra baharat olarak da bunun öldürücü dokunuşu zahter. Bir çorba kaşığı kadar da zahter ekliyorum.
Bu şekilde spatulamı birazcık satır gibi kullanacağım ve balıkları ince ince hale getireceğim ki böyle daha kokoreçe benzesin. Son olarak bir tatlı kaşığı kadar karabiber, beş dal daha evvelden doğradığım kekik ve nanemi ekliyorum. Daha fazla tuz eklemiyorum çünkü biber salçamda tuz var, soyada tuz var. Bir de üzerine öldürücü dokunuş olarak kornişon turşu ekleyeceğim. Onun da tuzu olduğundan başka tuza ihtiyaç yok. Görüntüye baktığınızda güzel bir kokoreç yiyor musunuz hissi tamam olmuş oluyor. Altını kapatıyorum ve yedi sekiz tane kornişon turşu, bunlar iriydi. Daha küçükse on tane de kullanabilirsiniz. Onları küçük küçük doğradım, ekledim. Artık bu servise hazır. Kokoreçim de nefis şekilde kokuyor. Bir tek ekmeğim kaldı. Onlar da bizimkiler gelmeden fırına atacağım. on on iki dakikada böyle çıtır çıtır olacak. Peynirleri eriyecek. Gördüğünüz gibi böyle kallavi bir meze sofrası çok kısa bir sürede hazırlanabiliyor. Afiyet hepimize şeker bal olsun.